Nefsin kötü huylarından bahsediyoruz. Ucup, kibir meselelerini anlattık. Şimdi sırası gelen riya. Riyanın zıttı nedir? İhlas. Peki riya denilen şey, yani gösteriş yapmak, bir ameli göstermek, efendim e, olumlu yönde kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Ona da ne denir? Teşvik denir. Yani riya bahsini üç bahisle birlikte işlemeye çalışacağız. Riya, teşvik ve ihlas. Riya nedir? Riya bir ameli Allah'ın rızası dışında bir şey için yapmaya deniyor. Yani kullar beni beğensin diye yapmak, takdir edilmek için yapmak, beğenilmek için yapmak, dünyevi bir çıkar elde etmek için amel yapmaya ne deniyor? Riya deniyor. Peki ihlas neydi? İhlas ise sadece ve sadece Allah'ın rızası için, onun içerisine hiçbir şey katmadan yapılan amelin adına deniyor. Riyanın üç alameti vardır. Birincisi, yalnızken ibadetlerde gevşek davranır. İkincisi, toplum içerisinde aşklı ve şevkli davranır. Üçüncüsü de yaptığı ibadette takdir bekler, beğenilmek ister ve efendim ödül bekler. Peki nasıl olmalı kardeşlerim? İnsan yalnız başına kaldığında ibadetine özenmeli. Ağlayacaksın mesela, gözyaşı dökeceksin. Mümkünse bunu yalnızken yapmalı. Yani insanların önünde tabiri caizse kendini beğendirmek için böyle duygulanıyor gibi yapmak, ağlıyor gibi yapmak ya da böyle ibadetinde çok samimi görüntüler çizmek için öyle olmasa da böyle şeyler yapmak, Allah muhafaza etsin, riyanın ta kendisidir. Peki riya insana ne yapar? Riya insanın bütün amellerini mahveder kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehenneme girecek, cehennemin çırası, ilk yakıtı olacak üç insandan bahseder. Bunlardan bir tanesi cömert bir insandır. Bunlardan bir tanesi Allah yolunda şehit olduğu bilinen bir insandır. Bunlardan bir tanesi de güzel sesli bir kıraat ehli olan bir alimdir kardeşlerim. Üç çeşit insan, fakat bunların hepsi olumlu fiildir. Ama bunlar cehenneme ilk girecek insanlar olarak zikredilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem manzarayı şöyle anlatıyor. Kıyamet günü Allah Celle Celaluhu bu üç kulunu huzuruna alır ve cömert olana verdiği nimetleri yüzüne sayar ve ondan sonra der ki sana verdiğim bu nimetler doğrultusunda sen bana ne yaptın? O da ya Rabbi ben senin için cömertçe davrandım, herkese dağıttım, fakir fukarayı besledim, şöyle yaptım, böyle yaptım derken Allah Celle Celaluhu yalan söylüyorsun. Sen bu ameli benim için yapmadın, insanlar sana cömert desin diye yaptın.
Ve onu cehenneme gönderiyor. İkincisi, Allah yolunda savaşıp şehit olduğu bilinen bir insanı huzuruna alıyor. Diyor ki ben sana bu bu nimetleri verdim. Cesaret verdim. Efendim güç kuvvet verdim. Bunların tabiri caizse bunun karşılığında sen bana ne yaptın dediğinde Ya Rabbi ben de senin için canımı verdim der. Allah Celle Celaluhu ona da yalan söylüyorsun. Sen benim için değil insanlar sana kahraman desin diye canını verdin. Bu hadis ışığında ne anlıyoruz? İnsanlar beğenilmek için her şeyi yapabilirmiş. Üçüncüsü, efendim bizim gibi insanlara dokunuyor biraz. Hocalık yapan, alimlik yapan, güzel sesli olan bir kari huzuruna alır. Allah Celle Celaluhu ona verdiği nimetleri, yani ilim nimetini, yani ses nimetini kendisine hatırlatır. Bu nimetleri sana kim verdi? Sen verdin ya Rabbi. Peki bunun karşılığında sen ne yaptın? Ya Rabbi ben senin rızan için okuduğum camilerde, mevlütlerde bu sesi senin yolunda kullandım der. Allah'ımız ona da yalan söylüyorsun. Hayır, sen insanlar sana ne alim adam, ne güzel sesli adam desinler diye bu işi yaptın, sen de cehenneme. Kıymetli kardeşlerim, yaptığımız amellerin dış görüntüsü bizi asla kurtarmaz. İçimizdeki niyettir asıl olan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnna Allaha la yanzuru ila suverikum ve emvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah Celle Celaluhu sizin suretlerinize bakmaz, dış tarafınıza bakmaz, yaptığınız ibadetlerin dışına bakmaz, mallarınıza da bakmaz. Neye bakar? Kalplerinize bakar, amellerinize bakar. Sadece amel değil, kalplerinize de bakar. Allah'ın nazargahı gönüldür kardeşlerim. Neyi ne yaptığından öte niçin yaptığın önemlidir. Yoksa insanlar bugün dini her yerde kullanıyor. Puan toplamak için herkes bir şeyler yapıyor. Efendim buradan çıkar elde etmek için de insanlar bir şeyler yapıyorlar. Şimdi bunun Allah indinde bir karşılığı var mıdır? Yoktur. Mesela ele alırken kendimizden başlayalım. Yani bir hoca Allah rızası için değil de dünyevi çıkar için, maaş için, rütbe için, insanlar bana hocam desin diye, insanlar beni hoca olarak beğensin diye bir vazife yapsa, bir görev yapsa, bundan yana Allah indinde bir şey kazanabilir mi? Kazanamaz kardeşlerim. Neden? Çünkü Allah Celle Celaluhu o surete bakmıyor, ne iş yaptığına bakmıyor. Gönlündeki ihlasa bakıyor. İhlasla az amel çok sayılır. İhlassız, riyakarlık dolu çok amel hiç sayılır kardeşlerim. Dolayısıyla ne kadar başarılı olduğumuz değil, ne kadar çok iş yaptığımız değil, ne kadar büyük işler gördüğümüz değil, onları hangi niyetle yaptığımız çok çok önemli kardeşlerim. Rabbimiz Celle Celaluhu bir hadisi kutsi'de şöyle buyurur. Ene agne şurakâe ani'ş şirk. Ben ortağa ihtiyacı olmayanların en zenginiyim.
Benim kimseye ihtiyacım yok. Allah Celle Celaluhu ganidir. Allah Celle Celaluhu samettir. Herkes ona muhtaçtır. O kimseye muhtaç değildir. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu ben ortağa ihtiyacı olmayanların en zenginiyim buyuruyor. Men amile amelen eşrake fihi ma'iye gayri teraktuhu ve şirkuhu. Kim bana yapmış olduğu amelde bir başkasını ortak ederse, yani Allah için yapmış olduğumuz bir amele başkalarını da ortak ediyoruz. Şu da bir görsün diyoruz. Ona da göstermek için yapıyoruz aynı zamanda. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki kim bana yaptığı amelde bir başkasını ortak ederse teraktühü ve şirkühü. Onu bana ortak ettiği kişiyle ahirette terk ederim, baş başa bırakırım. Tabiri caizse ahiretteki manzara şu kardeşim. Sen Allah'a yaptığın bir ibadette başkasına da gösteriş yapıyorsun ya. Rabbimiz Celle Celaluhu diyecek ki ahirette git seni şimdi cehennemden o kurtarsın, git seni o cennetine soksun. Bakalım bu alemde başka kimin cenneti var? O gösteriş yaptığın insan bakalım sana ne yapabilecek? Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu amelde kendisini ortak istemiyor. Sen Allah için yaptığın bir amel, yine Allah için var o e, niyetin içerisinde ama onunla beraber bir başkasına gösterme de şeyi varsa Allah Celle Celaluhu bunu kabul etmiyor. Nasıl olacak kardeşlerim? Sırf Allah için olacak. Allah Celle Celaluhu dışında bir niyet daha işin içine kattın mı ne oluyor? Buna da e, gizli şirk deniyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra sizin için kaygılandığım iki şey var ki bunlardan bir tanesi gizli şirk, bir tanesi şehvettir buyuruyor. Sahabe Efendimiz soruyor. Ya Resulallah senden sonra, şimdi şirk cümlesi geçti ya orada. Ya Resulallah senden sonra yine biz şirke düşecek miyiz diye soruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem belki puta tapmayacaksınız, belki aya, güneşe, ateşe tapmayacaksınız ama e, riyaya düşeceksiniz. Amellerinizde Allah'a başkalarını ortak edeceksiniz buyuruyor. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem riyayı gizli bir şirk olarak önümüze koyuyor. Bu korkulacak, kaçılacak, ıslah edilmesi gereken bir hastalıktır. Nefsin kötü bir huyudur kardeşlerim. Şimdi insanlar özellikle şu sosyal medyada paylaşım siteleri arttıkça aman Allah'ım ne kadar riyakarlaşıyoruz, ne kadar gösterişe kaçıyoruz. Yaptığımız her işte ya Allah aşkına adam cenazeye gidiyor, tabutla selfie çekip de paylaşıyor. Adam hasta yatağında ölmek üzere orada ayı acı çekiyor. Yanından efendime söyleyeyim ee, selfie çekip paylaşıyor. Her şeyini paylaşıyor.
Bir fakire bir şeye destek olacak, oradan paylaşıyor. Hacda, ümrede vesairede. Ben mesela şöyle manzaralar görüyorum. Ne kadar acı bir şey, ne kadar kötü bir şey ümmet adına, ne kadar üzülüyorum. Allah hepimizi muhafaza etsin. Nedir o? Adam bir eliyle, ümrede gördüm bu hadiseyi. Adam bir eliyle dua ederken diğer eliyle de kamerasını ayarlıyor. Ondan sonra kamerayı şöyle bakıp ayarladıktan sonra da ağlıyor gibi yapıyor. Ya bu nedir ya? Allah için kalkmışsın gelmişsin. Hacca, ümreye, Kabe'desin. Şu yaptığın tiyatroya bak yani. Hani bakıyorsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ziyaret edeceğiz. Herkesin elinde kameralar. Her, ya biz bunları kime göstereceğiz ya? Göstereceğiz de ne olacak yani? O yüzden hatıradır, şeydir, bir tane iki tane ne ala. Ama böyle her an elinde kamerayla her gittiğin yeri şimdi buradayım, şimdi şuradayım. Bunlar ne oluyor? İşin içine bir sürü riyakarlığı, gösterişi sokmuş oluyor kardeşlerim. Bunlardan mümkün olduğunca kaçınalım. Özellikle ibadet kısmına giren şeylerde bir tek Allah'ın rızasını gözetelim. Şimdi bazı kardeşlerim var. Her gün bana teheccüde mesaj çekerler. Şimdi özellikle o saatte kalkıyor, teheccüdü kılıyor. Bak, teheccüd kılma seviyesinde olan bir insan bile belki diyorum o esnada nefsi ona üflüyor. Sen bu saatte insanları toplu bir mesaj çek de senin teheccüde kalktığın gözüksün diye. Yani bunları yapmamak lazım kardeşlerim. Yine bizler, yani e, hocalar, alimler, akademisyenler, ilahiyatçılar, hepsini işin içine katarak söylüyorum. Allah bize bir ilim lütfettiyse, bir bilgi lütfettiyse bunun tevazuyla taşımak lazım. Tevazu ve vakar ile taşımak lazım. Ama nerede olursak olalım her yerde onu gösterecek bir şeyler yapma gayreti, yani ispatı vücut yapmak, efendime söyleyeyim ilmi ispatlamak, ben ne kadar alimim der gibi bir şeyleri böyle ön plana çıkarmak, bu da ilminden hiç nasiplenmediğimizin alameti olur kardeşlerim. Allah bizleri de, bütün hoca kardeşlerimizi de, alimlerimizi de böyle bir durumdan muhafaza etsin. Allah Celle Celaluhu her daim nefsin kötü huylarını insanlar nezdinde çirkin göstermiş. Yani arkadaşlar kimse kendini beğenen ucuplu adamı sevmez. Kimse kibirli adamı sevmez. Bunları işlemiştik malum. Kimse riyakar adamı da sevmez. Az buçuk halk irfanı dediğimiz o temiz duygu kimin riyakar olduğunu, kimin gösteriş yaptığını, kimin göstermek için bir şeyler yaptığını, kimin de gerçekten halisane yaptığını ayırt edebilir kardeşleri. Bir mesele de iyilikte karşılık beklemek. Yani bir insan yapmış olduğu bir iyilikte karşılık beklemesi onu Allah için yapmadığının alametidir. Mesela toplum içerisinde en fazla duyduğum sözlerden bir tanesi, ben iyiliğimden kaybettim. Ben şuna hiç değmezmiş, şu iyiliği yaptım pişman oldum. Ya arkadaşlar, iyilikten neden pişman oluyoruz? İyilik yapmaktan neden pişman oluyoruz? Çok basit bir mantığı yok mu bunun? Sen birisine bir iyilik yaptın.
Niçin yaptın? Allah rızası için yaptıysan bunda bir kayıp var mı? Yok. Ama sen ne yaptın? Birisine bir iyilik yaptın ve ondan karşılık bekledin. O karşılığı da göremeyince onu nankör olarak belledin. Ondan sonra da keşke iyilik yapmasaydın. Vallahi bir başkası için yaptığın iyilikte keşke yapmasaydın gerçekten. Ama Allah için yapan insan asla bunu söylemez. Neden? Çünkü sen o iyiliği yapınca orada alışveriş bitti. Sen o iyiliği yaptın, sağ tarafına yazıldı ve ebedi hayatında o senin için bir ödül olarak orada duruyor. Ama sen karşılığını iyilik yaptığın kişiden bekleyince ne oluyor? O zaman aslında sen o işi Allah için yapmadığın anlaşılıyor. Dolayısıyla insan için, yani arkadaş için, başka bir şey için iyilik yapan kimse her daim kaybeder kardeşlerim. Çünkü neden? İnsan dediğin unutur, insan dediğin ihmal eder, insan dediğin nankörlük edebilir. Ama Allah Celle Celaluhu öyle değil. Sen insana da bir iyilik yapıyorsan onu o insan için değil, Allah için yap ve hiçbir karşılık bekleme. Hiçbir karşılık beklemediğinde bu lafı der misin? Hiç değmezmiş, keşke yapmasaydım diye. Yapacağım bütün iyilikleri Allah için yap. Ondan sonra da iyilik yaptım da kaybettim deme. İyilikten kimse kaybetmez kardeşim. Ama işin içerisinde böyle bozuk niyetler olursa, yaptığın iyilik karşılığında karşıdan bir beklentiye girersen bu artık iyilik olmaktan çıkıyor. Bu ticaret gibi bir şey oluyor. Karşılıklı menfaatleşme gibi bir şey oluyor. Birisine gittin, düğününde bir hediye verdin. E, o gelip senin düğününde hediyeyi vermedi. E diyorsun hemen e, biz onda şunu taktıydık, bunu verdiydik, bunu şöyle yaptıydık. E o bize yapmadı. E şimdi o senin verdiğin hediye mi olmuş oluyor? Ondan yana en küçük bir sevap olur mu? Bu borç mu, hediye mi? Dolayısıyla insana yaptığımız bütün iyilikleri Allah için yaptığımızda hiçbir zaman pişman olmayız. İnsana yaptığımız iyiliği ondan bir karşılık umuduyla yaptığımızda da her daim pişman olacağımızı söyleyebilirim kardeşlerim. Bir annesin, bir babasın, bir evlatsın, bir eşsin, değil mi? Onlara karşı, yani akrabalarımıza, yakınlarımıza, arkadaşlarımıza, iş arkadaşlarımıza karşı olan münasebetlerimizde yapmış olduğumuz her iyiliğe Allah'ın rızasını, hatta sırf Allah'ın rızasını katalım. Bir karşılık göremediğimizde de diyelim ki bundan yana bir karşılık görmemem benim bu noktadaki ahiretteki ödülümü arttıracaktır diyelim. Çünkü ben zaten bu evladıma, ben zaten bu anneme babama, ben zaten bu iş arkadaşıma, artık neyse ben Allah için yardım etmiştim, Allah için hizmet etmiştim, Allah için iyi davranmıştım. Neyse yaptığın iyilik, efendim Allah için destek olmuştum. Yaptığın her işi Allah için yap, karşılığını Allah'tan bekle, kullardan da hiçbir şey bekleme. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Efendim bir gün esire, bir gün yetime, bir gün miskine yapmış olduğu yardımı Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti celile bize hatırlatır. Estaizu billah ve yut'imûne ta'ame alâ hubbihi miskinen ve yetimen ve esira. O çok sevdikleri yiyecekleri miskine, yetime ve esire paylaştılar. Ve paylaştıkları vakitte şöyle dediler: İnnemâ nut'imukum livechillah. Biz bunu sadece Allah'ın rızası için yapıyoruz. La nuridu minkum cezaen ve la şükura. Sizden ne bir karşılık bekliyoruz, hatta ne de bir teşekkür bekliyoruz dediler. Bir iyilik mi yaptın? Allah için yap. Ne bir karşılık bekle, ne de bir teşekkür bekle. Neden? Çünkü senin alışverişin tamamlandı. Allah için yaptıysan onun karşılığı sana yazıldı kardeşim. Gelelim işin olumlu kısmına. Teşvik riya değildir kardeşlerim. Yani bir ibadeti bir başkasına özendirmek için yaptığın vakitte eğer içinde de ona gösteriş yapmak gibi de bir duygu yok ise bunun adına riya denmez, ne denir? Teşvik denir. Mesela bir kere şunu ayıralım. Farz ibadetlerin tamamı göstererek de yapılsa bunların hiçbir tanesine riya denmez. Neden? Farz çünkü borç ödemektir. Borcu ödemekten dolayı kimseden efendim bir alkış beklenmez. Kimseden bir iltifat beklenmez. Yani bir insan gidip de borcunu ödediği vakitte borçlu olduğu kimseye şunu söyleyebiliyor mu yani? Bak kıymetimi bilen kimse borcunu ödemez de ben ödüyorum. Allah Allah, borcu zaten ödeyeceksin. Yani o borç yahu. Burada övünülecek bir şey yok yani. Dolayısıyla bu noktada riya olmaz kardeşlerim. Neden? Çünkü farz borçtur. Farz ibadetleri hatta bilhassa göstererek yapmak daha faydalıdır. Neden? Çünkü onları hatırlatmak olur, teşvik olur, başka yapacak olan insanlara da ilham verir. Mesela bir yerde bir ortamdasın, farz namazın vakti geçiyor. İnsanların içerisinde kalkıp arkadaşlar ben namazımı kılmaya gidiyorum demekte bir beis yoktur. Neden? Çünkü senin öyle demenle dur ya ben de kılayım diyecek birileri olur. Farz ibadet olduğu için bununla gösteriş de yapılamayacağı için bu noktalarda efendim farz olan ibadetlerde riya olmaz. Yani insanları teşvik için onu rahat rahat açıktan yapabilirsiniz. Farz olan oruçta da bu böyledir. Özellikle zekatı açıktan verelim kardeşlerim. Çünkü bu bir borç ödemesidir. Verirken de duygularımız o duygu olsun. Yani insanlardan bir takdir beklemeksizin ya ben Allah'a olan borcumu ödüyorum duygusuyla bunu yaptığınızda zaten riya dediğimiz şey bu iç alemle ilgilidir. Eğer senin içinde böyle bir duygu yoksa nafilede bile yapsan kaldı ki e, bir zararı yok. İç dünyana hakim olabiliyorsan farzda zaten hiç hiç zararı yok. Tam aksine Bir de teşvik edilen bir şeydir. Hatta ben bununla alakalı geçtiğim geçmiş zamanlarda gerekirse sağ elin verdiğini sol el görsün diye de bir video hazırlamıştım. Oradan detayına bakarsınız. Zekatı açıktan verdim mi vermeyene de ilham olur, teşvik olur, faydalıdır. Riya açısından da riya yapacak da bir şey yoktur. Çünkü borç ödeniyordur. Diğer taraftan nafilelerde, nafilelerde de insan iç dünyasına hakim olabiliyorsa, insanların onu görüp görmemesi hiç umrunda değilse, insanların ona teşekkür etmesi, ona iltifat etmesi, ya ne güzel bir insansın demesi onun iç dünyasında bir değişikliğe sebep olmuyorsa, bu niyette, bu makamda, bu pozisyonda olan bir insanın herhangi bir ibadeti göstererek yapmasında hiçbir sakınca yoktur. Hatta fazilet vardır. Neden? Çünkü orada bir teşvik oluşuyor. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gariban bir heyet gelir. Biz filan yerden geliyoruz. Çok muhtacız der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vakit namazını kıldırır. Ondan sonra hutbeye çıkar ve insanlara seslenir. Efendimiz buyurur ki kardeşlerim, bakın bu kardeşleriniz filan yerden geldi. Çok fakirler ve sizden yardım istiyorlar. Allah için davranın elinizden geldiği kadar. O esnada böyle bir boşluk olur. Az buçuk biliriz böyle şeyleri. Hani yani bir şey yapılacak ama yapsam mı yapmasam mı diye böyle bir an bir tereddüt yaşanır. O şekilde bir boşluk, yani kimse doğru düzgün bir davranmazken Ensardan bir tane adam koşturarak evine gider ve bir çuval efendim tahılı yüklenir, kanter içerisinde gelir ve mescidin ortasına bırakır. Onun o halini gören herkes gider evinden bir şeyler getirir, öyle der hadis-i şerifte. Yani öyle bir oldu ki artık orası getirilen eşyalardan küçük bir tepecik oluştu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan yana çok memnun oldu. O gelen garibanlar da haliyle çok memnun oldu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şu ilk davranan arkadaşınız var ya, hepinizi tetikleyen arkadaşınız. Bakın bu bir nafile ibadet. O ilk davranan arkadaşınız hepinizin oraya koymuş olduğu infaktan, oraya koymuş olduğu hediyeden pay aldı buyurur. Neden? E çünkü ilk davranan insan olmak önemli, yol açmak önemli, başkalarını da peşinden sürükleyecek şekilde bir iyilikte koşturmak önemli. Dernek işleri yapan, vakıf işleri yapan, insanların ıslahı için çalışan hocalar, alimler, güzel insanlar, nice böyle toplumumuzda insanlar var. Cami yaptıranlar vesaireler. Bu kardeşlerimiz için efendim bazı şeyleri göstermekte, insanları teşvik etmekte bir beis, bir problem yoktur.
Ama ne var ki iç dünyamıza hakim olacağız. Mesela bir sofraya oturduk. Bir tanesi sesli bir şekilde besmele çekiyor. Neden çekiyor? Sesli bir şekilde insanlara besmele çekmeyi hatırlatmak için düşünüyor. Niyeti bu. Başka aman aman millete kendisini göstermek için değil. Bu niyetle böyle bir şeyin yapılmasında hiçbir problem yoktur. Bu riyaya girmez. Bu neye girer? Teşviğe girer. Ama hepsinde bir şeye sürekli vurgu yapıyorum. O da nedir? İç dünyamıza hakim olduğumuz müddetçe. Bir insan eğer iç dünyasına hakim olamıyorsa, insanların o iltifatı çok hoşuna gidiyorsa ve onu görmek için bir şeyler yapmak çabasına da giriyorsa, bu insan nafile ibadetlerini gizliden yapsın. Ama bir insan, insanlar hiç umrunda değil, her koşulda insanları göstererek de yapsa, göstermeden de yapsa tek önemsediği şey Allah'ın onu beğenmesi ve diğer mahlukların onu beğenmesi hiç önemsemiyorsa, bu insan bütün ibadetlerini açıktan da yapsa riyaya girmez. Çünkü ne dedik? Riya, ihlas, bunlar iç dünyanın alametleridir. Peki ihlas neydi kardeşlerim? İhlas en halisane, en arı duru şekilde, en ayrıştırılmış şekilde ibadeti yapmanın adıdır. Yani süte en küçük bir şeyi katmayacaksın kardeşim. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ve mâ umiru, ben size hiçbir şey emretmiyorum. İlla liyabudullah, ancak bana kulluk emrediyorum. Peki nasıl kulluk? Muhlisine, halisane olan bir kulluk. Allah Celle Celaluhu tertemiz ibadet istiyor bizden. Rabbimiz hayvanlardan örnek veriyor. Estaizu billah ve inne leküm fil en'ami le'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min beyni fersin ve demin lebenen halisan saigan lişşaribin. Rabbimiz ne buyuruyor? Bu hayvanlarda sizin için örnekler vardır. Allah Celle Celaluhu iki pislik arasından, kan ve pisliğin arasından size süt gibi tertemiz bir efendim e, nimet çıkartıyor ve içimi çok kolay, hazmı çok kolay, faydalı bir şey çıkartıyor. Ama bunu neyin içinden çıkartıyor? Pislikle kanın arasından çıkartıyor. Ali Haydar Efendi bunu tefsir ederken şöyle buyururlarmış. Nasıl ki Allah Celle Celaluhu pislik ile kan arasından süt çıkartıyor, kullarına da demek istiyor ki bu tabii ki manevi anlamdır. Pislik gibi olan nefisten, kan gibi olan şeytanın arasından süt gibi ibadetler bekliyorum sizden.
Rabbimiz Celle Celaluhu yaptığımız bütün ibadeti sırf kendi rızası için başka hiçbir şey katmadan katışıksız bir şekilde yapmayı Rabbim nasip etsin. Buraya giden yol neyse o yollardan gitmeyi nasip etsin inşallah. Son söz olarak da şunları söyleyelim kardeşlerim. İhlasın en zirve noktası artık Allah için ibadet yapmak o kadar içselleşir ki ne cehennemde yanmak umrunda olur ne cennete girmek umrunda olur. Yani cehennemden korunmak için dahi ibadet etmezsin, cennete girmek için dahi ibadet etmezsin. Neden? Çünkü artık Allah için bir iş yapmak sende o kadar özümsenmiştir ki karşılığında verilecek cennet hiç umrunda olmaz. Rabiatül Adeviye denilen kıymetli zat nasıl buyurmuş? Ben Ya Rabbi demiş, dua ediyor. Ya Rabbi, ben senin cehenneminden korunmak için ibadet ettiğimde beni cehennemine at. Cennetine girmek için ibadet ettiğimde de beni asla cennetine alma. Neden? Çünkü ben yaptığım bütün ibadetlerde bırakın insanlara gösteriş yapmak, bırakın Allah'a ortak koşmak, cennet için bile ibadet etmeyi kendilerine zül görmüşler. Allah bizleri bu makamları da çıkartsın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.